Arkadaşlar bakın şimdi. Ön kaldırmanın tekniğini göstereceğim. Böyle çok kolay ön kaldırabilirsiniz. Hiç tekrar getirmeyin. Öyle kal. Bakın arkadaşlar kendinizi hırslandırın. on on beş defa bunu tekrarlayın. Bakın bu birinci adım. Ee, on on beş defa şunu tekrarlayın. Kendinize doğru çekmeyi öğreneceksiniz. Ama böyle yaparken geriye düşmeyin. Yoksa biraz e, hastaneye koyma işiniz var. Frenleri tutun. Kendinize doğru çekin.
Tamam.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Bakın şunu yapabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Ön kaldırmayı biraz tekniği öğrenmişsiniz. Bekleyin. Geriye doğru böyle bayağı bir kaldırmanız lazım. Bunu on on beş defa tekrar ettikten sonra ön kaldırmanı başarılı bir şekilde birinci adımı tamamlayacaksınız. Arkadaşlar ikinci adımda ayağınızı bak şimdi pedal şöyle arkadaşlar. Sağ pedalınız böyle kalacak. Ayağınızı gördüğünüz gibi doksan derece. Ve böyle ön kaldıracaksınız. Ayağınız doksan derece. Baştan yap. Hepsini. Tamam başlattım mı? Tamam. Arkadaşlar bakın şimdi. Ayağınız doksan derece kalacak. Nerede? Ayağınız doksan derece kalacak. Böyle tam doksan derece görüyor musunuz? doksan derece bakın. Ha, tamam doksan evet. E, doksan derece gördüğünüz üç açıdan. Hemen şöyle bir görüyorsunuz. Bayağı bir güzel kaldırıyoruz. E, geriye düşeceğiniz zaman mesela şöylesiniz. Hemen kaldırın. Ne? Devam ediyorum. E, arkadaşlar böyle kaldırıyorsunuz ya. Eğer siz böyle otururken böyle kaldırdığınız zaman direkt frene basın ki sizi öne doğru atsın. Böyle gelin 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 düşün. Anladınız? Yani yapmak istediğiniz şeyi başarmanız için e, içinizde bu şey olması lazım. O beceriyi kazanmanız lazım. Şimdi üç, arkadaşlar bu son adım. E, birkaç adım daha var ama onu boş verin. Onlar çok fazla gerekli değil. Kolunuz doksan derece olacak. Yani kolunuz şöyle. Böyle duruyormuş. Aynı. Hemen deneyelim. Bu sefer ön kaldırmayı deneyeceğiz. Benim her şeyime dikkat edin arkadaşlar. Kaldırırken sadece şunu, şunu yapmanız yeterli. Kaldırırken oturun. Yani bu kadar. Ya da otururken kaldırın. Ama ben otururken kaldırmayı çok tercih etmiyorum. E, çünkü çok iyi yapamıyorum. Biraz uzağa git. Git. Şöyle git. Git. Uzağa git. Şimdi arkadaşlar bakın. Uzağa otururken yapmam biraz daha kötüleşiyor. Şimdi iyi bakın. Bak ayağa kalkıyorum. Ama oturarak yaparsanız buradan yani üç yüz dört yüz metre de gelebilirsiniz. Ama düm, düm, dümdüz bir yol olması lazım. Bizim yolumuz göster yolu. Yolu gösteriyor. Yol yani yani dümdüz olmadığı için yapamayız. Ee, şu an ön kaldırmayı yaptım. Ben otur, e, oturamıyorum. Öyle bir yani bir şey var, oturamıyorum. Bu arada vitesiniz iki ya da üç olacak. Onu yapalım. iki ya da üç yaptığınızı. Şöyle. <laughs> Sen de iki dakika. üç, iki, bir. Olmadı lan bekleyin arkadaşlar. Yapamadık. Bir başaramadım.
Şöyle şuraya geçeyim. iki, bir. Gördüğünüz gibi. Yani siz düz bir yolda bunu kavrayabilirsiniz, yapabilirsiniz de. Bir daha yok şuraya bir doğru. He? Anlamıyorum. Tamam son. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.